Amasya ili Ermiş köyündeyiz. Burası konum olarak Amasya'yı böyle tam tepeden kuş bakışı olarak görebileceğiniz bir yer. Şu karşısı Amasya'ya bağlı, Amasya merkeze bağlı ziyaret beldesi. Arkasında da hemen sulama göleti mevcut. Şu karşıdaki dağlarda Akdağlar. Şöyle ilerisini size yakınlaştırayım. Evet, burası da Amasya ili. Böyle size doğanın güzelliğini, yeşilliğini vermiş olalım. Tabii Amasya'nın tarihinden dolayı her zaman gittiğimiz her yerde karşılaştığımız bir manzara. Birçok yer kazılmış durumda. İnsanlar kısa yoldan para kazanmanın peşinde. Adeta bir köstebek edasıyla her yeri kazıyorlar. Şöyle size gösterelim. Böyle şurası.
Şu an 19 Ağustos tarihlerden ve hava aşağıda Amasya'da çok sıcak olmasına rağmen burası tam tersine çok serin ve güzel bir rüzgar var. Şu karşısı da Amasya Samsun Karayolu. Şöyle sıra dağlar, her taraf. Şimdi gidip çayımızın altındaki ateşi harlamamızın zamanı. Buradan güneşin batışını izleyeceğiz. Çayımızı içtikten sonra buradan Amasya'ya doğru geçeceğiz. Burası Amasya'dan yaklaşık bir 10 dakikalık bir yol mesafesinde güzel, ailecek dinlenebilecek bir yer.